Üzgünüm anne, çok üzgünüm. Kalbini hiçbir zaman kırmak istemedim. Allah'ım, ben ne yaptım? Şu an ağlıyor musun? Lütfen ağlama. Hiçbir zaman seni ağlarken acı içinde görmek istemedim. Sadece seni mutlu etmek istedim. Ama sonunda sana tüm verebildiğim acı oldu. İskender. Aşk. Lütfen beni yanlış anlama. Ben sadece seni sevdim. Sadece seni düşündüm. Ve sadece seni hatırladım.
Adıyaman Rap'ten.
Ölümünü istedim.
Ya.
Kaybolacağım.
Hangi yüzle karşıma çıkıyorsun, hangi yüzle karşıma çıkıyorsun? Duygularımı öldürdün, duygularımı öldürdün, gözlerime bakma, gözlerinden anlamıyor. Sen hiçbir şeye değmezsin, sen hiçbir şeye değmezsin. Gözyaşlarım sende kalsın, gözyaşlarım sende kalsın. Bar köşelerinde terk edip gittin, bar köşelerinde terk edip gittin. Hayallerimi, duygularımı katlettin, hayallerimi ve duygularımı katlettin. Kaybol lan kaderimden lan, kaybol lan kaderimden lan. Bıraktın yerde değilim, bıraktın yerde değilim. Gözyaşlarımı kuruttun gittin. Yalancının önüne gidenesi, yalancının önüne gidenesi. Duygularımı bana haram ettin lan. Duygularımı bana haram ettin lan. Bıraktı gözyaşlarımı. Sensin lan, eller seninle kalsın lan. Ben seni sevmiyorum, yeter artık lan. Ben seni sevmiyorum, yeter artık lan. Paket paket sigaralar tüketti. Gözyaşlarım sende kalsın. Bugün yine arabada patladım. Bugün yine arabada patladım. Ay sana diyorum sosyete güzeli. Yetmedi mi? Ellerim, kollarım, ayaklarım derman yok ki lan dizlerimde. Parmaklarım bile acı. Yine bugün gözlerim doldu. Sensiz her günüm bir hüsran, bir de zindan. Sen sevgimin katilisin. Derbeder Kral. 2023 Adıyaman Rap'tay gönüllerin adamı. Arabeskin kralı Stüdyo Familya. Hadi baba hadi. Ya. Ya. Gözlerimde yaşlar akar.